Pozisyonlar sekmesi. Pozisyonlar sekmesinde açık stratejileriniz ve işlem terminalinde ayarladığınız tüm parametreleri görebilirsiniz. İlgili stratejileri görmek için sayfanın üst kısmındaki klasik, spread veya D C A işlem sekmeleri arasında da geçiş yapabilirsiniz. Ortalama P N L, giriş fiyatı ile mevcut piyasa fiyatı arasındaki farkı yüzde olarak temsil eder. Yatırımın geri dönüşü aynı zamanda işlem yaptığınız miktarı da hesaba katar ve yatırımınızdaki kazanç veya kayıp yüzdesini size gösterir. Ayrıca her stratejinin sonunda ilk risk ödül oranını, işleminizin durumunu ve zaman damgasını görebilirsiniz. Bu pozisyona uygulanabilecek farklı eylemleri görebilirsiniz. Ayrıca pozisyonu kapatabilir, kar al veya zarar durdur seviyelerini düzenleyebilir veya stratejinizle ilgili daha ayrıntılı istatistikleri görmek için bilgi simgesine tıklayabilirsiniz. Aynı stratejide birden fazla A P I'niz varsa strateji içindeki her bir A P I'nin profilini görebileceksiniz. Strateji tamamlanır tamamlanmaz açık stratejiler sekmesinden kaldırılacak ve tüm stratejiler sekmesinde bulunabilecektir. Ayrıca tamamlanan veya iptal edilen stratejinin durumuna göre pozisyonlarınızı filtreleyebilirsiniz. Tüm açık stratejileri bir kerede kapatma seçeneği de vardır. Tümünü kapat düğmesine basarsanız tüm açık stratejiler bir piyasa emriyle kapatılacaktır.